Tekrardan merhabalar. Arkadaşlar, böyle şeyler var. Böyle bir bot. Böyle e, bir mağazası var Amerika'da. Bakın botlar böyle tamamen el yapımıdır. Bak uf, üç bin dolar ya. Çok deli para. üç bin beş yüz dolar şu gördüğünüz bot. Bakın. Daha geridekiler üç yüz dolar aslında ama bunlar demek ki çok daha pahalı. Şimdi yılan derisi falan olanlar da var. Mesela bu kaç para? yedi yüz on dokuz dolar. Allen Boot Center. Yani Allen Boots. Bunlar galiba el yapımı botlar. Benim anladığım. Bakın görüyor musunuz? Bakın. Çok, yani direkt yılan derisi herhalde bu. Şuna bakın. Direkt yılan derisi. Ve deri tabii. Deri botlar. Çok kaliteli botlar. Gördüğünüz gibi. Hani görseniz bayağı büyük bir dükkan ve tamamen botlarla dolu. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın buralarda. Hepsinde direkt de fiyatlar yazmıyor ama. İşte hepsinde direkt fiyat yazmıyor ama. İşte böyle gördüğünüz bakın rengarenk ya. Hepsi böyle rengarenk falan filan botlar, inanılmaz. Böyle sanatlarını bu insanlar botlara yansıtmışlar. Gördüğünüz gibi. Bakın şurada yine bir ilginç bir dizayn. Çok pahalı arkadaşlar bunlar. üç yüz dört yüz dolar ya belki de en ucuzu. Çok pahalı. Şurada da var. Bakın. Bakın şu, şuna bakın ya. Hele hele şunlara bakın. Bakın bakın bakın. O yeşil nasıl olmuş ya şöyle. Bakın hem arkadan görünüşünü hem önden görünüşünü bu şekilde gösteriyor. Bakın. Hatta haç da koymuş galiba önüne. O mavisi. Yani dev bakın. Her yer bot dolu. Yani böyle bir şey ben daha önce hiç görmedim. El yapımı botlar. Bakın. Ve çok pahalılar ya. Ben bilmiyorum bu tip botlar giyen insanlar da var mı? Biraz kovboy botları gibi. Bakın. Böyle bir dükkan.